Bir zamanlar dağların arasında şirin bir köyde yaşlı ve yalnız bir marangoz ustası yaşardı. Adı Geppetto'ydu. Geppetto elleriyle harika oyuncaklar yapar ama yalnız başına yaşadığı için kalbi hep hüzün dolardı. Bir gün odun parçalarına bakarken aklına parlak bir fikir geldi. Bir kukla yapacağım ama öyle bir kukla ki ona bakınca kendimi yalnız hissetmeyeceğim. Geppetto günlerce çalıştı. Tahtaları oydu, cilaladı. Kuklasını bitirdiğinde ona Pinokyo adını verdi. Ama bu kukla o kadar güzel olmuştu ki Geppetto kendi kendine "Keşke gerçek bir çocuğum olsaydı" diye iç geçirdi. O gece Geppetto'nun dileği yıldızlara kadar ulaştı. Pırıl pırıl bir yıldızdan bir peri süzüldü ve odaya geldi. Peri, Pinokyo'nun başucunda durdu ve asasını kaldırarak "Canlan bakalım küçük kukla. Ama unutma, gerçek bir çocuk olmak istiyorsan cesur, iyi kalpli ve dürüst olmalısın" dedi. Pinokyo'nun gözleri bir anda açıldı ve hareket etmeye başladı. Sabah olduğunda Geppetto, kuklasının konuştuğunu görünce şaşkınlıkla geri çekildi. Ama sonra öyle sevindi ki Pinokyo'ya sıkıca sarıldı. Artık yalnız değildi. Geppetto, Pinokyo'ya bir çanta verdi. "Artık bir çocuksun. Okula gitmelisin ve iyi bir öğrenci olmalısın" dedi. Pinokyo, "Tamam baba" diye sevinçle yola çıktı. Ama ne oldu dersiniz? Yolda eğlenceli bir müzik duydu. Bir sirkti bu. Renkli çadırlar, dans eden insanlar, ışıl ışıl sahneler. Pinokyo'nun gözü okuldan tamamen kaydı. Okul mu? Sirkte eğlenmek varken kim ders çalışır ki? Diye düşündü ve sirkin içine daldı. Ama sirkin sahibi Pinokyo'yu görünce planını hemen kurdu. Onu yakalayıp bir kafese kapattı. Zavallı Pinokyo ağlamaya başladı. "Peri, ne olur yardım et. Bir daha böyle hata yapmayacağım" dedi. Peri onu kurtardı ama sertçe uyardı. "Pinokyo, dikkat et. Eğer yalan söylersen burnun uzar. Hatalar yapabilirsin. Ama doğruyu söylemekten asla kaçma." Pinokyo başını salladı. "Bir daha yalan söylemeyeceğim" dedi. Ama işler pek de öyle gitmedi. Bir gün Pinokyo elinde Geppetto'nun verdiği altınlarla yürürken kurnaz bir tilki ve sinsi bir kediyle karşılaştı. Tilki ona gülerek, "Altınlarını bizim sihirli tarlamıza gömersen sabaha kadar dallarında altın büyüyen bir ağacın olur" dedi. Pinokyo, "Gerçekten mi?" diye heyecanla sordu. Tilki ve kedi, "Tabii ki gerçek. Hemen bizi takip et" dedi. Pinokyo altınlarını tarlaya gömdü ve uyudu. Ama uyandığında ne altın ağacı vardı ne de tilkiyle kedi. Hepsi yok olmuştu. Pinokyo, periyle karşılaştığında olanları anlattı. Ama ne yazık ki doğruyu söylemedi. "Hayır, altınlarımı çalmadılar. Hepsini başka bir yere sakladım" dedi. O anda burnu büyümeye başladı. Daha da büyüdü. Pinokyo aynaya baktığında korkuyla bağırdı. "Tamam, tamam, yalan söyledim."
Peri, Pinokyo'nun burnunu eski haline getirdi ama ona bir kez daha uyardı. Pinokyo, gerçek bir çocuk olmak istiyorsan dürüst olmayı öğrenmelisin. Pinokyo artık hatalarını anlamaya başlamıştı. Ama en büyük sınavıyla karşılaşmasına az kalmıştı. Bir gün Geppetto'nun kaybolduğunu öğrendi. Babasını aramak için denizlere açıldı. Fakat dev bir balina Pinokyo'yu yuttu. Balinanın karnında ne görsün? Babası Geppetto oradaydı. Birbirlerine sarıldılar ama dışarı nasıl çıkacaklarını düşünmeleri gerekiyordu. Pinokyo cesurca bir plan yaptı. Baba, bir ateş yakalım. Balina hapşırırsa bizi dışarı atar. Geppetto, ama ya işe yaramazsa dedi. Pinokyo, cesur olmalıyız baba diye cevap verdi. Ateşi yaktılar ve balina gerçekten hapşırarak onları dışarı attı. Nihayet sahile ulaştıklarında Geppetto, seninle gurur duyuyorum oğlum, dedi. Peri, Pinokyo'nun cesaretini ve iyiliğini görünce tekrar ortaya çıktı. Pinokyo, artık gerçek bir çocuk olmayı hak ettin, dedi ve asasını salladı. Pinokyo'nun tahtadan bedeni bir anda yumuşadı, gerçek bir çocuğa dönüştü. Artık Geppetto ve Pinokyo mutlu bir hayat yaşadılar. Çünkü Pinokyo, cesur, iyi kalpli ve dürüst olmanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmişti.